Herkese merhaba. E, Alnus Yatırım Pazarlama Müdürü Soner Kuru ben. E, Bugün biraz borsa konuşalım. Borsada son dönemde gelen satışların ardından bir miktar yatırımcının tedirgin olduğunu görüyoruz. Biraz daha o seksen iki bin yüz yirmi bin rallisi sonrası ne alırsan al para kazandığın dönem sonlanmış. Biraz daha seçici olunması gereken bir döneme giriyoruz hisse senetleri piyasası açısından. Öncelikle bu bilgiyi verelim ve bunun nedenlerini biraz konuşalım. Şimdi yurt dışında belirsiz bir süreç başlıyor. Belirsizden kastım şu, Amerika'da biliyorsunuz seçimler var Kasım ayında ve seçim öncesi de Trump'ın yapması muhtemel hamleler piyasa üzerinde risk oluşturabilir. Özellikle Çin kartından bahsediyorum. Biliyorsunuz seçildikten itibaren Çin'le başlattığı bu işte ticaretsavaşları, ticaret görüşmeleri neticesinde pandemi öncesinde bir e, ticaret anlaşması yapabilmiş olması Trump'ın onaylanma oranını arttırmıştı. Ama pandemiyle birlikte bir miktar anketlerde geriye düştüğünü görüyoruz. Seçime doğru giden bu süreçte Trump Çin'le ilgili kartı, Çin'le ilgili tansiyonu biraz daha e, yükseltmek isteyebilir bir seçim hamlesi olarak. Bu piyasa üzerindeki önemli risklerden biri olabilir diye düşünüyorum. Yurt dışındaki ana etki önümüzdeki sürece ilişkin Amerika seçimleri olacaktır. E zaten düşükfaiz ortamı, bol likidite ortamı o Mart ayından itibaren devam ediyor ve şimdilik devam da edecek. O taraf stabil. Parasal gelişmeler hisse senedi endekslerini desteklemeye devam ediyor ama siyasi gelişmeler bir miktar baskı unsuru. Türkiye'ye geldiğimizde ise makro hikayenin piyasa üzerinde baskı unsuru olduğunu e, görüyoruz. Özellikle borsa tarafına baktığımızda Kurban Bayramı öncesi başlayan o düzeltme, e, Kurban Bayramı sonrasında e, dokuz yüz seksen beş puana gelen satışlarla birlikte aslında seksen iki bin yüz yirmi bin rallisi kırılmış oldu. Buradaki ana etki tabii Kurban Bayramı öncesinde hemen biz enflasyon verilerini almıştık. Merkez Bankası enflasyon raporu toplantısını yapmıştı. Enflasyon beklentileri yukarı yönlü revize edilmesine rağmen para politikaları noktasında e, çok fazla bir hamle sinyali gelmeyince e, burada piyasa burada bir para kokusu aldı ve kurda da yukarı hareket gördük. Merkez Bankası'nın karşılığında verdiği cevaplar önemli. E, pandemiyle birlikte piyasaya sunulan likidite imkanları son birkaç gündür atılan adımlarla kaldırılmış oldu ve Merkez Bankası ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti sekiz yirmi beş olan politika faizinin biraz üzerine gitti. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası toplantısı olacak. Politika faizinde artış olur mu noktasında da Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçtiğimiz hafta yapmış olduğu açıklama var. Faizlerin daha da ineceğinden söz etti. Bu anlamda piyasa bir faiz artışı beklemiyor. Haliyle önümüzdeki sürece ilişkin hisse senedi piyasasının görüntüsü biraz daha bu Merkez Bankası faizleri ve enflasyon dengesi üzerinden olacak. Türkiye'nin makro hikayesi üzerinden olacak. Bu açıkçası Kurda bir tedirginlik yarattığı için hisse senedi piyasaları açısından da aynı şekilde satış baskısı olarak karşımıza geliyor. Geçen cuma ciddi bir tepki vardı borsada. dokuz yüz seksen beş puandan itibaren yedi bin beş yüz puan, yetmiş beş puan piyasa yukarı attı. yüz altılara geldik. Şimdi de yüz on birlerdeyiz. bin yüz on birlerdeyiz, özür dilerim. Ama bir miktar yataylaşma görüyoruz. Piyasanın temkinli olduğunu görüyoruz. Buradaki ana etki dediğim gibi içeride faiz enflasyon dengesi noktasında oluşan belirsizlik. Ne alırsan al yükselir dönemi bitti. bin puanın altına sarkmasını beklemeyiz. Çok farklı politikalar olmazsa, ama yukarıda da bin iki yüz puan artık üst bant olabilir. Eldeki mevcut verilerle borsanın biraz daha bu bin bin iki yüz puanlık bantta hareket etmesini bekleyeceğiz. Bu bandı kıracak gelişme şimdilik bence masada yok. Bu yüz yirmi binden dokuz yüz seksen beş bine gelen hareket genele yayılan bir satıştı. dokuz yüz seksen beşten bizi bin yüzlere getiren harekette yine aynı şekilde genele yayılan bir yükseliş diyebilirim. Sektörel ayrışma burada çok fazla oluşmadı. seksen iki yüz yirmi hareketinde bir miktar sanayinin, teknoloji ve bilişimin yanında gayrimenkul yatırım ortaklıklarının önden gittiğini görüyorduk. Ama bu son dönemki harekette dediğim gibi bir miktar genele yayılan hareket izliyoruz. yüz on bin puan ortalamalarda önümüzdeki kısa orta vade konsolidasyon bölgesi olacak. Önümüzdeki sürece ilişkin hisse senedi yatırımlarında açıkçası hikayesi olan, üçüncü çeyreği iyi geçirmiş, fiyatı da zirvelerde olmayan şirketler biraz daha öne çıkacak gibi. Bu anlamda hem bilanço hem de fiyat seviyesi noktasında biraz daha seçici olunması gereken bir e, süreçteyiz diye düşünüyorum. Merkez Bankası faiz toplantısı önemli olacak. Faizlerde bir artış, değerlemeler noktasında piyasaya bir baskı unsuru olsa bile bu dönemde kurda bir güven ortamı yaratabilirse faiz artışının piyasa açısından olumlu olmasını beklerim. Bu dengeleri biraz daha konuşacağız gibi. Ee, işte geç likidite penceresidir, faiz koridorudur, bunun üst bandıdır. Bu parametreleri birkaç senedir çok kullanmıyorduk. Merkez Bankası para politikalarında sadeleşmeye gidiyordu ama artık biraz daha burası eski günlerdeki gibi G L P üzerinden falan fonlanmaya başlayacak gibi. Bu da piyasa üzerinde baskı yaratıyor. Şimdilik bunu takip ediyoruz. Ee, borsa açısından temkinli olmakta fayda var. Sert bir satış beklemem bu süreçte. Geçen hafta yaşandığı şekliyle. Ee, ama yukarı yönde güçlü bir rally bekliyor musun? Hayır, yukarı yönde güçlü bir rally de beklemiyoruz. Hisse seçimi noktasında dikkatli olunması gereken bir dönem başladı.